Merhabalar, bugün Stok Pro sistemimizin nasıl çalıştığını size anlatacağım. Öncelikle giriş bilgilerimizi yazaraktan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi dashboard'a atıyor, gösterge paneline atıyor. Bu dashboard'da ileride yapılacak satışlar, satın alma, net kar, kritik stok, bütün önemli veriler var. Verileri inceleyerek zaten bunu anlayabilirsiniz. Ee, hemen sol taraftan envantere gelelim. Gördüğünüz gibi envanterde benim oluşturduğum bir tane ürün var. Ee, oluşturduğunuz ürünü incelemek için göze basabiliyorsunuz. Burada ürünün detayları çıkıyor. Ürün için oluşturulan barkod numarası, e, stok kodu, K D V oranının yüzdesi, stok durumu gibi bilgiler mevcut. Ee, oluşturulan ürünü düzenlemek için üç noktaya tıklıyoruz. Burada düzenleye bastığımızda biz zaten ürün düzenleme alanına atıyor. Ee, birazdan ürün oluştururken de buradaki bilgilerin aynısını gireceğimden burayı anlatmıyorum. Zaten burayı inceleyerek de çözebilirsiniz. Etiket yazdırmak istiyorsak eğer buradan hızlı bir şekilde etiket yazdırabiliyoruz. Ee, barkod etiketi yazdırmak için de ayrı bir sekmemiz mevcut burada. Barkodlar sekmemiz mevcut. Buradan daha seri üretim şeklinde barkod yazdırabilirsiniz. Envantere geldim. Ee, şimdi ürün oluşturmak istiyorum. Sol taraftan ürün ekleye tıklıyorum. Benden temel bilgiler girmemi istiyor. Ee, altın, altın tablo örnek veriyorum. Buradan e, stok kategori seçebiliyoruz. Hazır kategorilerden seçebiliyoruz. İstersek hemen yeni kategori oluşturup yeni kategoride ekleyebiliyoruz buraya. Eklediğimiz yeni kategoride hızlı bir şekilde en alta geliyor ve oradan seçebiliyoruz. Buraya istersek marka adı girebiliyoruz. İstersek boş bırakabiliyoruz. Burası zorunlu bir alan değil. Zaten zorunlu alanların yanında yıldız var. Açıklamayı doldurabiliyoruz. Buralara rastgele bilgiler gireyim. E, barkod numarasını isterseniz barkod cihazınızdan okutabilirsiniz. İsterseniz buradan sıfırdan barkod yazdıracaksanız rastgele bir barkod oluşturabilirsiniz. Barkod numarasını okutmak için, e, eğer ki hata alırsanız diye bunu söylüyorum. Barkod numarası alanına tıklayıp daha sonra barkodu taratmanız yeterli olur. Stok kodu için rastgele bir stok kodu numarası oluşturabilirsiniz bu şekilde. Ürünün size geliş fiyatını bu alana yazıyorsunuz. Ürünü ne kadardan satacağınızı buraya yazıyorsunuz. Birim tipini giriyorsunuz buradan. Ürünü adet olarak mı satacaksınız, kilogram olarak mı? Buradan, e, değeri ayarlayabiliyorsunuz. K D V oranını girebiliyorsunuz. K D V oranını da belirledikten sonra şu an elinizde bu üründen ne kadar varsa mevcut stoğa onu yazıyorsunuz. Maksimum stokta, e, sizin belirlemek istediğiniz miktara göre oluyor tabii ki de. Ben buraya beş yüz yazacağım şimdilik. Kritik stok seviyesinin olayı da şu. E, ürünüm yüzde kaç kaldığında bana uyarı versin. Mesela maksimum stok beş yüz. Ben bu kritik stok seviyesini yüzde on girersem beş yüzün yüzde onunu alacak ve mevcut stok elliye düştüğünde sistem beni uyaracak. Hatta bunu göstermek için elli bir yazayım şuraya. elli beş yazayım. Daha iyi olur. Burada otomatik kar marjı hesaplaması yapıyor size. Buradan girdiğiniz değer belirliyor zaten. Varyasyon tipi mantığı da şu şekilde. Buraya varyasyon başlığı giriyorum. Sadece bir tane varyasyon başlığı giriyorsun. Çünkü diğer türlü e, bir anlamı olmuyor. Değerleri virgül ile ayırıyorsunuz. Örnek veriyorum. Diğer renkler dedik değil mi? Gümüş olsun, mavi olsun, kırmızı olsun. Değerlerimi virgülle ayırdım. Değer başlığımı koydum ve varyasyon başlığını koydum. Varyasyon ekle butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi varyasyonlar direkt eklendi. Varyasyonların matrisi oluşturuldu. Kombinasyonlar burada. Şimdi diğer renkler varyasyonunun kombinasyonları ve barkod numaraları mevcut. Ee, barkod numarasını yine buradan kafanıza göre oluşturabilirsiniz. Bu boş da bırakabilirsiniz ama boş bırakırsanız hata alma ihtimaliniz var. Çünkü ürünlerin barkodları boş bırakılamaz. Fiyat farkı varsa, örnek veriyorum, gümüş ürün gümüş ürün eksi on beş lira daha ucuz. Ondan sonra mavi ürün otuz beş lira daha fazla. Kırmızı ürün, <clears throat> kırmızı ürünün fiyat farkı yok diyelim. Kırmızı ürünün fiyatı aynı. Stokta bu üründen kaç tane olduğunu belirtiyorsunuz. Yine aynı mantık. Ürünümüz artık hazır. Bu arada rastgele girmek yerine tümüne barkod oluştur butonuna da tıklayabilirsiniz. Ürünü kaydete basıyorum. Ürün başarıyla eklendi gördüğünüz gibi. Şimdi envantere geri dönelim. Altın renk tablo, altın malzemeler kategorisi. Stok durumu altmış beşe beş yüz. Stok durumu aktif gördüğünüz gibi. Ee, buradan şimdi göze bastığımda ürünlerin varyasyonlarını da görebiliyorum bu şekilde. Ee, buradan düzenleye bastığımda da aynı şekilde güncellemeleri hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde kategoriler alanını tanıtalım. Ama kategoriler alanına geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Burada toplu fiyat ayarla butonumuz mevcut. Yani şu anda burada iki adet ürün olduğu için tabii ki bunları manuel olarak düzeltmek kolay olabilir. Ama burada altı yüz ürün olduğunu düşün. Hepsini tek tek ayarlamak yerine toplu bir şekilde, e, tüm ürünlerin satış fiyatına, e, yüzde on zam ekleyebilirsiniz bu şekilde. E, zam eklediğinizde zaten size ön izlemede nelerin olacağını söylüyor. Zaten burada açıklama da var. Pozitif değer zam, negatif değer indirim uygular. Yani tüm ürünlerinize yüzde on indirimde uygulamak için eksiye basabil-, eksi koyabilirsiniz buraya. Bu indirimi uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi stoklar hızlı bir şekilde güncelleniyor. Varyasyonların, e, fiyatları değişmiyor. Varyasyonlarda herhangi bir değişiklik olmuyor. Onu manuel yapmanız gerekiyor.
Kategorilere gelelim şimdi. <clears throat> on iki kategorimiz var. İki tanesinde sadece ürün olduğu için iki tanesi kullanılan olarak görünüyor. Şimdi buradan gereksiz kategorileri siliyorum mesela. İsterseniz de mevcut kategorileri kullanabilirsiniz. Yeni kategori, herhangi bir kategori, elektronik yazalım örnekteki gibi. Açıklamaya da sadece elektronik ürünler diyelim. Şimdi mesela ürün eklemeye çalıştığımda kategorilerde gördüğünüz gibi güncellenmiş olacak. Ürünler kısmı bu kadar. Satın alma kısmına geldiğimizde tedarikçilerden satın alma işlemlerini hızlı bir şekilde yönetebilmeniz için bu sistem mevcut, bu alan mevcut. Buradan e, tedarikçi, tabii önce tedarikçi oluşturmanız lazım. En alt kısma geliyoruz. Burada kullanıcılar var. Kendimize tabii bir tedarikçi oluşturmamız lazım. Buradan tedarikçi oluştur alanına geliyoruz. Mesela ben kendi adımı yazayım. Tür tedarikçi diyeyim. Aynı zamanda müşteri de oluşturabiliyorsunuz buradan. Ee, özel müşterileriniz varsa eğer. Telefon numarasını giriyorum. E-mail adresi. Bu bilgileri girdikten sonra kaydet butonuna basıyoruz ve bizim için tedarikçi oluşturulmuş oluyor. Şimdi ben satın alma sekmesine geldiğimde tedarikçide kendimi görebileceğim. Ben diyelim ki Samet Olgun tedarikçisinden on beş adet sekiz liraya altın renk tablo satın alıyorum. Buradan listeye eklediğimde istersek hangi varyasyon olduğunu seçmek zorundayız tabii ki de. İstersek ekleyeyim. Hızlı ürün oluşturabiliyoruz buradan. Örnek veriyorum. Ben buraya geldim. Ee, yeni bir ürün dedim. Alış fiyatı yirmi dedim. Satış fiyatı elli beş dedim. Kategoriyi sonradan atayabilirsiniz. Buraya elli de yazabilirsiniz. Yeni ürünü hızlı bir şekilde oluşturdum. Gördüğünüz gibi yeni ürün buraya geldi. Ve satın almayı kaydet dediğim ürün eklenmiş oldu. Envantere gidiyorum. Yeni bir ürün on beş geldi buraya gördüğünüz gibi. Kategorisi genel oldu. Çünkü herhangi bir kategori yapmadım. Değiştirmek için de isterseniz buradan yeni kategori oluşturuyorsunuz, isterseniz atama yapabiliyorsunuz düzenle kısmında. Biz buraya geri dönelim. Satın alma iadeleri kısmına geliyorum şimdi. Satın alım iadesi tedarikçilere yapılan iadeleri yönetmek için oluşturulmuş bir sekme. Örnek veriyorum, az önce Samet Olgun satıcısından altın renk tablo aldım. Daha öncekilerde girilebilsin diye bu yine elle girilen bir şey. Mesela altı tane altın renk tabloyu iade ediyorum. İade sebebi bozuk mal. İadeyi kaydettim. altı adet ürün stoktan düşürüldü. Ürün iadesi yapıldı. Ve buraya sisteme düştü.
Hızlı satış P O S'a hemen geçmiyorum. Çünkü öncesinde sol taraftaki tüm butonları size anlatmak istiyorum. Şimdi o yüzden e, satışlar sekmesine geçelim. Satışlar sekmesi de P O S ve satış işlemlerinin yönetildiği, görüntülenebildiği yerler. Gördüğünüz gibi ben burada daha önceden satışlar yaptım. Bunların verileri burada tutuluyor. Müşterinin hangi müşteri olduğu, ürün sayısı kaç, toplam tutar, neyle ödeme yaptı, ödeme durumu ne? Gördüğünüz gibi burada satış detaylarında da mevcut zaten hangi ürünün olduğu ve ürünün detayları. Burası bunu kontrol etmek için yapılmış bir sekme. Ayrıca buradan toptan satış da yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, özel bir müşteri girdik. Az önce gösterdiğim müşteri sekmesi. Özel müşteriyi e, diyelim ki yeni bir ürün oluşturduk. Bu ürünü oluşturduk. Şöyle. Ben bu ürünü elli beş liradan değil de kırk beş liradan sattım. Listeye ekledim. altı yüz yetmiş beş satışı tamamla dedim. Gördüğünüz gibi satış türü toptan. Müşterinin ismini değiştirmiş olsaydık eğer özel bir müşteri olduğu belli olacaktı. altı yüz yetmiş beş lira nakit ödemesi yapıldı. Aynı şekilde satış iadeleri de mevcut. Şimdi yine bizim, e, yeni ürünümüz iade edilmiş olsun. Böyle. İade sebebi tabi belirtildi. Bozuk mal. İadeyi kaydettim. Aynı şekilde tekliflerde de bu tarz satışlar yapılabiliyor. Yine aynı mantıkta çalışıyor. Müşteriye yapılan özel teklifler burada belli oluyor. Şimdi bunu belli yapabilmek için hemen yeni müşteri oluşturalım. Mahmut Kesen diye rastgele bir müşteri oluşturdum. Bilgilerini de girmeye gerek yok. Oluşturdum ve müşterim hazır. Tekliflere geldim. Yeni teklif oluştur dedim. E, çeviri eksiklerine dikkat etmeyin. Buralar siz sisteme sahip olduğunuzda çoktan düzeltilmiş olacaktır. Mahmut Kesen müşteri, müşterisini seçtim. İsterseniz buraya özel müşteri adını elle de yazabiliyorsunuz. Geçerlilik süresi gün mantığıyla çalışır. Bir haftalık bir teklif sunmuş oluyor. Hatta bir günlük bir teklif sunmuş oluyor. Altın renk tablo on beş adet ve kırk sekiz liradan satacağım. Buradan ekleye basmayı unutmayın. Ekleye basmazsanız eğer teklif kalemlerine veri girilmiyor. Bu yüzden teklifi sunamazsınız. Ben bu müşteriye böyle bir teklif yaptım ve bunu hatırlamak için buraya not düştüm. Müşteri onayladı diyelim ki. Gördüğünüz gibi gönderildi yap, satışa dönüştür, reddedildi yap. Satışa dönüştürdüğümüzde Mahmut Kesen müşterisine bu ürünün satışı yapılmış oluyor. Satışlara da gördüğünüz gibi bu veri düşüyor.
Şimdi stok yönetimine geliyoruz. Stok yönetiminde de e, tüm stok durumları, stok analizi, stok ile alakalı neredeyse her şey burada mevcut. E, stoğunuzda özel bir güncelleme yapılacaksa sol taraftaki stok yönetimi sekmesini kullanmanız lazım. Örnek veriyorum ki oluşturduğum yeni bir ürüne maksimum stok güncellemesi yapmak istiyorum. Ben artık bu üründen yüz adet değil de iki yüz elli adet alabilirim. Ve kritik stok seviyesi de yirmi beş olsun. Çeyreğe düşünce bana uyarı versin. Stok ayarlaması sekmesine gelelim. Asıl, asıl önemli olan kısım burası. Çünkü burada altın renk tablo mesela. Gördüğünüz gibi buradan ürünün varyasyonunun stoğunu ayarlayabiliyoruz. Özel bir stok ayarlaması için bu sekmeyi de kullanabilirsiniz. Burada, e, sizin için gerekli hesaplamalar, sebepler, mesela kayıp mavi stoktan bulduk. Ayarlamayı kaydettim. Stok otomatik olarak güncellendi ve burada rapor halinde oldu. Yani, e, stok güncellemelerinizi buradan yaparsanız takip çok daha verimli olur. Herhangi bir karışıklığa sebep olmaz. Diğer taraflarda da yapabilirsiniz. Diğer envanter düzeninden, ürün düzenleme sekmesinden, bu gibi yerlerden de yapabilirsiniz ama bizim amacımız spesifik olarak sizin hangi ürünü nasıl elde ettiğinizi, nasıl iade edildiğini takip edebilmeniz. Gerekli açıklamaları da düşerek burada tarihiyle birlikte veriyi tutabiliyorsunuz. Kullanıcılar sekmesine geldiğimizde zaten müşteri ve tedarikçi oluşturabiliyorsunuz. Burayı sistemi anlatıyorken anlattım. Ee, burada hatırlatma geçmişi var, gönderim geçmişi var. İleride bildirimler buraya düşecek. Gördüğünüz gibi sağ üstte de zaten bildirimler mevcut. Mesela kritik stok uyarısı vermiş. Bir ürünün stoğu kritik seviyede demiş. Gördüğünüz gibi yeni bir ürün kritik seviyede şu anda. E, ben bu ürünün kritik seviyede olduğunu gördüm. Bildirimler burada duruyor. Bunu onaylıyorum. Bildirim okundu olarak işaretleniyor. İsterseniz bu burada kalabilir. İsterseniz bildirimi çöpe de atabilirsiniz. Barkodlarda da daha öncesinde envanter sistemini gösterirken söylediğim gibi seri bir şekilde üretim yapabilmemiz için, seri bir şekilde yazdırmak için burayı kullanabiliriz. Barkodun tek özelliği burası. Bu tek barkod alanının kullanım amacı bu. Raporlar sekmesine gelelim şimdi. Raporlar sekmesinde de yaptığınız tüm satışlar, tüm veriler mevcut.
Ee, buradan ürünlerinizin analizini yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, stoktaki ürünlerin potansiyel kar değeri. Benim eklediğim ürünler on üç bin dört yüz liralıkmış. Beklenen kar, tüm stok satımında beklenecek kar. Gördüğünüz gibi burada realize edilmiş kar, gerçekleşen satım, satımlar, maliyet analizleri, ciro tahminleri, grafikler. Burada analiz, burası e, sistemin tam analizinin yapıldığı bir alan. Gün filtresi de yapabiliyorsunuz buradan. Şimdi genel bakışa gelelim. Genel bakış e, basit verilerin temel anlatım, temel anlatımı, detay istemeyenler için hızlı bir şekilde neyin ne olduğunu öğrenebilecekleri bir alan. Satış analizi de hangi ürünün, hangi kategorinin iyi gelir getirdiği, hangi satışların iyi para kazandırdığı bir alan. Günlük satışların verileri burada tutuluyor. Ürün analizi de aynı şekilde hangi ürünün çok fazla satıldığı, hangi ürünün iyi kar getirdiği, hangi ürünlerin düşük stok uyarısı verdiğini buradan da kontrol edebiliyorsun. E, müşteriler de aynı şekilde en iyi müşteri istatistiği, en iyi müşteriniz hangisi, kime indirim yapabilirsiniz gibi tahminleri buradan yapabilirsiniz. Ayarlar sekmesinde de e, gerekli ayarları buradan yapabilirsiniz. Premium özellikler mevcut. Premium özelliklerden birazdan bahsedeceğim zaten. E, fişinizde çıkacak mağaza bilgileri, mağazanın adresi, telefonu gibi bilgiler, bunlar önemli. Müşteri ekranı aktif olsun mu olmasın mı? Şimdi onu da anlatacağım, o yüzden kafadan bir şey yapalım. Müşteri ekranı ayarlamış olalım. Burada promosyonlarımız mevcut. Hesap gizliliği, hesap ayarları vesaire. Ayarları kaydet dedim. Şimdi size müşteri ekranını göstereyim. Müşteri ekranı bu şekilde gördüğünüz gibi. Sizin e, satış post cihazınızda herhangi bir yaptığınız ürün seçimi burada ekrana geliyor. Bunu müşterinize, çift ekranınız varsa eğer müşterinize yansıtabiliyorsunuz bu ekranı. Şimdi hemen hızlı satış post ekranına gelelim. <clears throat> Oluşturduğum ürünler, kategoriler burada mevcut. Hepsi burada olacak. Buradan istersen müşteriyi değiştirebiliyorum. Genel müşterinin yapılma amacı bu zaten. Müşteri ekranına da buradan ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada ürünlerimiz mevcut. Örnek veriyorum. Altın renk tablo gümüşten beş adet satacağım. Klasik bir post cihazı, e, post mantığı aslında. Hızlı satış yapabilmek için olabildiğince özet, butonlar vesaire kullandık. Satış tamamla butonuna bastığımda nakit, kredi kartı, havale, buradan ödeme yapılma seçeneği seçiyorum. Havale yapıldığını seçiyorum mesela. Satış başarıyla tamamlandı.
Ee, burada agent pasif diyor. Bu bizim yazıcımızın sistemi. Şu anda herhangi bir yazıcı bağlı olmadığı için, agent çalışmadığı için burada pasif görünüyor. Burada agent aktif diyorsa sizin yazıcınızın yazdırmama ihtimali yok. Yazdır, yazdırmama durumlarında zaten bize ulaşabiliyorsunuz. Ve hemen en yakın zamanda yardımcı olabiliyoruz. Ee, hızlı satışta yaptığım her şey zaten e, gösterdiğim sekmelere yansıyor. Bu yüzden zaten hızlı satışı sona bıraktım. Sizin burada yaptığınız her şey raporlara düşüyor, stoğa düşüyor. Şimdi premium özelliklere gelelim. Ayarlar sekmesine geldim. Gördüğünüz gibi burada e, iki adet premium özelliğimiz mevcut. Şu eczane özel premium özelliğini anlatmama gerek yok. Aktif bir özellik değil henüz, yapım aşamasında. C R M modülü ve tartı yönetimi özellikleri. <clears throat> Öncelikle C R M modülünden başlayacağız. C R M modülü müşterilere yedi yirmi dört hızlı cevap verebilecek bir yapay zeka sistemi, yapay zeka hizmeti. Yardis'e geliyorum sol taraftan. Gördüğünüz gibi burada temel ayarlarımız mevcut. Chatbot'umuz, örnek veriyorum. Y S teknoloji. Chatbot'umuz nasıl konuşacak? Samimi mi konuşacak? Resmi mi? Rahat mı? Ee, hangi saatlerde cevap verecek? Şu anda mesai saatleri dışındayız gibi geri dönüş olacak eğer mesai saati dışındaysa. Gördüğünüz gibi buradan A I sisteminize prompt girebiliyorsunuz. İsterseniz buradan daha fazla detay girebiliyorsunuz. İngilizce, e, İngilizce soru sorulursa C cevap ver. Hangi dilde yazılırsa o dille cevap ver. Örnek veriyorum. E, bu tarz promptu istediğiniz gibi güncelleyebiliyorsunuz. E, bizim hazır sistemimizdeki promptu değiştirmemeniz tavsiye edilir. Zaten varsayılanı sıfırlayabiliyorsunuz buradan gördüğünüz gibi. TextMeBot webhook ayarından da e, gerekli U R L'yi yapıştırdıktan sonra WhatsApp'tan cevap vermeye başlayabiliyorsunuz. Ayarları kaydet dedikten sonra kaydediyorsunuz ve WhatsApp'tan istediğiniz saatlerde istediğiniz şekilde cevap verebilecek yapay zekamız konuşmaya başlıyor. Burada konuşma geçmişleri de olabiliyor. Görüntüleyebiliyorsunuz. Tartılı ürünlere gelelim şimdi. Tartılı ürün için de ben buraya hızlı bir şekilde yeni bir ürün oluşturdum. Birim tipini kilogram olarak giriyoruz ki tartılı ürünümüz çalışabilsin. Ürünü kaydettim. Tartılı ürünlere geldim. Gördüğünüz gibi buraya tartılı ürünümüz geldi. <clears throat> Şimdi tartılı ürün oluşturmak için sağ üstten kısa yolda kullanabiliyorsunuz. Terazi ayarlarına giriyoruz. Buradan terazinizi bağladığınızda terazi buraya geliyor.
Terazinizin verilerini gireceksiniz. Teraziye bağlanmak için burayı kullanabilirsiniz. Ben de şu anda herhangi bir terazi olmadığı için uyumlu cihaz bulunamadığı hatası veriyor. Burada gerekli desteklerin hangi sistemde sağlandığı vesaire yazıyor. Ee, teraziyi bağladıktan sonra da ürünü tartıya koyduğunuzda buradaki kilogram değişimini yapıyor. Premium özelliklerimiz de e, şimdilik bu kadardı. Sistemin genel kullanışı bu. Olabildiğince pratik bir sistem. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.